في ظلال رمضان، شهر الخير والغفران.
رمضان رمضان.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Yine mübarek bir Ramazan gecesinde Rabbimizin yeryüzünde indirmiş olduğu o mübarek sofrasından alabildiğine istifade etmeye çalışacağız. Yine birkaç ayet okuyarak bugün kendimize inşallah Allah'ın kelamından bir nasip çıkarmaya gayret edeceğiz. Sizden bir ricam kardeşlerim, burada anlatacağım şeylerle mutlaka amel etme gayesiyle bu dersi dinleyin. Çünkü Allahu Teala'nın veli kullarından olabilmenin ipuçlarını anlatacağım. Hepimiz amel etme gayesiyle dinleyelim. Şu mübarek gecelerde inşallah bu ayetlerden istifade edelim. Anlatacağım ayetler Yunus suresinin 62, 63 ve 64. ayetleri. Buyuruyor ki Rabbimiz: Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat edin ey insanlar. Gözlerinizi, kulaklarınızı dört açın. İyi dinleyin. Allah size konuşuyor. Allah'ın velileri var ya, onlara ne bir korku vardır, ne de onlar üzüleceklerdir. Korkmayacaklar ve üzülmeyeceklerdir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Allah'ın o veli kulları iman eden ve takvalı davranan, Allah'ın sakınmasını istedikleri şeylerden sakınanlardır. Lehumul buşra fil hayati dünya ve fil ahire. Hem dünya hayatında onlara müjdeler vardır, hem de ahirette onlara müjdeler vardır. La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimelerinde, hükümlerinde bir değişiklik yoktur. Olmaz. Zalike huvel fevzul azim. İşte bu büyük başarının ta kendisidir. Kardeşlerim, bu okuyacağım ayetler gerçekten çok önemli. Çok önemli mesajlar içeriyor. Niye biliyor musunuz? Bir, Allah'ın velisi olmak için neler yapmamız gerektiğini bu ayetler anlatıyor. İki, korkulardan nasıl emin olunulur onu anlatıyor. Üç, üzülmemenin standartlarını anlatıyor. Yani ben üzülmek istemiyorum, hep mutlu kalmak istiyorum. Allah sana nasıl olacağını anlatıyor. Ve dördüncüsü de dünyada da ahirette de Allah'tan müjdeler alabilmenin şartlarını ve koşullarını anlatıyor. Allah beni müjdelesin, müjdelere boğsun istiyorsan Allah sana işte burada bunun standartlarını anlatıyor. O nedenle bu ayetlerden biraz sonra duyacağınız mesajları Allah için dikkatle dinleyip amel etmeye gayret edin. 3 ayeti 9 madde halinde incelemeye çalışacağım. Rabbim bizleri nasibini alanlardan eylesin.
Birinci olarak Rabbimiz ne dedi bize? Ela inne evliya Allahi, dikkat edin Allah'ın veli kulları. Neyle başladı Rabbimiz? Bir tembih edatıyla. Ela. Ela Arapçada tabiri caizse dikkat edin, konuşan Allah'tır. İnsanların sözü gibi dinlemeyin onu. Onu dinlerken kulağınızı gözünüzü dört açın. Çünkü bu söylenecek söz sizin hayatınızı kurtaracak demektir. Buyur ya Rabbi. Emrine amadeyiz ya Rabbi. Sözünü dört kulakla dinliyoruz ya Rabbi diyoruz. Sonra Allah'tan gelen mesajı okuyoruz. Ne diyor Rabbimiz? İnne evliya Allahi, Allah'ın veli kulları var ya, onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Kardeşler, Allah'ın velisi olmak. Ne demek Allah'ın velisi olmak? Allah'ın velisi olmak demek, hayatı Allah'ın istediği şekilde yaşamak, hayatını sürekli Allah'a yaklaştıracak şekilde yaşamak demektir. Çünkü Arap dilinde veli demek yakın olmak demektir. Allah'ın velisi demek Allah'a çok yakın insan demektir. Allah'a neyle yakın olunur? Bir, onun emrettiklerini yapmakla. İki, onun yasakladıklarından sakınmakla. Dolayısıyla bir insan Allah'ın emrettiklerini hakkıyla yerine getiriyor, yasakladıklarından da hakkıyla sakınıyorsa o insan Allah'ın veli, yani Allah'ın en yakın kuludur. Hani insanlar arasında da böyle. Mesela sizin yakınlarınız vardır, en yakınlarınız vardır. Mesela anneniz, babanız, eşiniz, çocuğunuz sizin en yakınlarınızdır. İkinci halka işte sizin amcanız, dayınız, teyzeniz vesaire. Üçüncü halka onların çocukları. Yakınlık bu şekilde devam eder gider. Yani yakın vardır, daha yakın vardır. İşte burada Allah, Allah'a en yakın olan kullardan bahsediyor. Allah'ın veli kulları. Şimdi selefin birçoğunun tefsirine göre bunlar görüldüğünde insanlara Allah'ı hatırlatan insanlardır. Allah'ın veli kullarını selef böyle tanımlamıştır. Kimdir onlar diye sorduğumuzda diyorlar ki görüldüklerinde, konuşulduklarında, oturulduklarında Allah'ı hatırlatan insanlardır. Bir insan gerçekten oturduğunuzda size Allah'ı hatırlatıyorsa o Allah'ın veli kuludur. Ama oturduğunuzda size dünyayı hatırlatıyorsa, kadın kızı hatırlatıyorsa, totoyu lotoyu hatırlatıyorsa bilin o da şeytanın dostudur, şeytanın velisidir. Ondan uzak durmak lazım. Bize Allah'ı hatırlatan adamlar lazım. Selef Allah'ın veli kullarını bu şekilde tanımlamış. Aslında ayetin devamında Allah veli kullarını bizzat kendisi tanımlıyor.
Onlar iman edenler ve muttaki olanlardır diye velilerin standartlarını Allah bizzat kendisi belirliyor. Oraya geleceğiz inşallah. Şimdi kardeşlerim, Allah'ın veli kullarını öğrendik. Bunlar iman eden, takvalı olan, Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından hakkıyla sakınan insanlardır. Veya görüldüklerinde, konuşulduklarında, oturulup kalkıldıklarında Allah'ı bize hatırlatan insanlardır. Evet ya Rabbi, işte bu kullara ne var? Ne olacak bu kullar? İkinci başlığımız la havfun aleyhim. Onlar korkmayacak. Onlara bir korku yok. Onlar için kimse bir endişe duymasın. Onlar haklarında endişe duyulacak insanlar değillerdir. Şimdi bakın kardeşlerim. İnsanın Allah'tan yana bir takım korkuları vardır. Hepimizin Allah'tan yana bazı gönlümüzde beslediğimiz, tuttuğumuz korkularımız var. Günahlarımız bizi korkutur. Allahu Teala'nın mesela azap etmesi bizi korkutur. Allahu Teala'nın kıyamet gününde bizi rezil etmesi bizi korkutur. Allah'tan yana bir takım korkularımız vardır. Allah diyor ki eğer siz benim veli kulum olursanız ben söz veriyorum ey kullarım, sizi korkutmayacağım. Vallahi çok büyük bir nimet. Çok büyük bir değer. Bir insan dine girdiğinde, İslam'la ve tevhidle tanıştığında Allah'ın ona iki tane müjdesi var. Birisi ben seni korkutmayacağım. İkincisi ben seni üzmeyeceğim diyor. Bu dine girdiğinde iki garantiyle giriyorsun. Korkmayacaksın ve üzülmeyeceksin. Allah sana bunun garantisini veriyor. İşte birinci maddede onlara bir korku yoktur diyor. Hiç düşündünüz mü? Nelerden korkarız? Biliyorsunuz korku ileriye dönük şeylerden olur. Daha yaşanmamıştır. Yaşanması beklenen şeyler hususunda olur. Ama hüzün ise, üzülmek ise önceden olan şeylere olur. Allah ileride senin karşılaşacağın korkularda sana garanti veriyor. Ben seni korkutmayacağım. Mesela kardeşlerim, insan kabir azabından korkar mı? Korkar. Allah diyor ki velim olursan ben seni kabirde korkutmayacağım. Emin olabilirsin. Çünkü korkunun zıddı nedir? Emniyettir. Ben sana güven vereceğim. Kabirde emin olacaksın. Peki insan sura üfürüldüğünde o kıyametin dehşetli ahvalinden korkar mı? Korkar. Allah diyor ki veli bir kulum olursan ben seni kıyametin ahvalinden korkutmayacağım. Sonra mahşer alanında insanlar korkar mı? Korkar. Kimler korkmaz? Allah'ın veli kulları. Allah korkutmayacağım diye söz verdi onlara. Mahşerde herkes korku içerisinde etrafta çırpınırken sen Allah'ın emanında güvenle gezeceksin. Sonra sırattan geçememekten, sırattan düşüp cehenneme gitmekten insanlar korkar mı? Korkar. Veli kul olursan Allah diyor ki korkma. Sen benim güvencemdesin. Teminatım altındasın. Ben seni korkutmayacağım.
Kardeşler, insanlar cehennem ateşinden de korkar. Allah diyor ki benim velim olursan ben seni cehennemle korkutmayacağım. Güven içinde olacaksın. Yine mesela insanların korktuğu şeylerden birisi sevaplarının ve salih amellerinin zayi edilmesi. Eğer veli bir kul olursan Allah diyor ki korkma. Ben senin sevaplarını zayi etmeyeceğim. Bilakis sevaplarını katlayarak sana vereceğim. En aşağı 10'la çarpacağım. 700'e kadar çıkaracağım. Çok muttaki, çok evliyaullah bir kul olursan bir gayri hesap seni mükafatlandıracağım. İşte bunlar Allah'ın velilerine verilecek mükafatlardan birincisi. Hiçbir korku olmayacak. Kardeşlerim, üçüncü başlığımız, dedim ya ayeti 9 başlık altında inceleyeceğim. Ve la hum yahzenun dedi Allah. Onlar hiç mahzun olmayacak. Hiç üzülmeyecekler. Mahzuniyet sevincin zıddıdır. Bir insan mahzunsa sevinemiyor demektir. Bir insan sevinçliyse üzülme halinden kurtulmuş demektir. Allah sana ikinci olarak bunun garantisini veriyor. Ben seni sevindireceğim, mutlu edeceğim. Korkma. Ben seni sevindireceğim. Yani özellikle geçmişe dönük endişelerinden yana ben seni, Allah diyor ki sevindireceğim. İnsanoğlu özellikle ahirete göç ettiğinde dünyada iki şeyden endişe duyar. Birincisi yapamadığı amellerden, ikincisi yanlış yaptığı amellerden. Allah diyor ki eğer benim veli kulum olursan yanlış yaptığın amellerde ben sana güvence vereceğim, seni affedeceğim. Tam yapamadığın, eksik yaptığın amellerde de ben onları tammış gibi kabul edeceğim. Ben seni üzmeyeceğim, mutlu edeceğim diyor. İnsanoğlunun yine bir takım hüzünleri, mahzuniyetleri vardır. Mesela insanoğlu sevdiklerinden ayrıldığında mahzun olur. Gerçekten ben mesela ne zaman Konya dışına çıkmam gerektiğinde vallahi kardeşlerimden ayrıldığım için içimde bir burukluk oluyor. Allah şahittir buna. Şimdi düşünsenize, dünyayı terk edip kabre gideceğiz, ahirete gideceğiz. Sevdiğimiz Müslüman kardeşlerimizden ayrılacağız. Allah ne diyor? Ben seni üzmeyeceğim. Ben seni üzmeyeceğim. Seni sevindireceğim. Evet. Burada belki dostlarımdan ayrılıyorum diye üzülüyorsun. Ben seni daha hayırlı dostların yanına göndereceğim. Ebu Bekirlerin, Ömerlerin, Osmanların yanına gideceksin sen. Niye üzülüyorsun ki? Dünyada belki Ahmet'i, Mehmet'i kaybedeceksin ama ahirette Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler seni bekliyor. Üzülmeyeceksin diyor. Yine kardeşlerim, insan yalnız kaldığında özellikle kabirde bir böyle mahzuniyet hali yaşar.
Allah cennetteki yerini sana göstererek seni üzmeyecek eğer veli kulu olursan. Yine insanoğlu kıyametin korkusu olduğunda, o ehvali olduğunda bir mahzuniyet, bir mahcubiyet yaşayabilir. Allah'ın veli kulu olursan Allah seni üzmeyecektir. Bakın Enbiya suresinde Rabbimiz diyor ki La yahzunuhumul feza'ul ekber. En büyük korku onları üzmeyecektir. En büyük korku nedir? Kıyamettir. Kıyamet Allah'ın veli kullarını üzmeyecek. Kıyametin o kopuşundan, o dehşetli hallerden bu insanlar üzülmeyecektir. Bilakis kıyamet koptuğu için sevinecekler. Niye? Çünkü Allah'ın vaatlerine, vaat ettiği cennetlere gidecekler. Allah kesinlikle sen veli bir kul olduğun zaman bu saymış olduğu şeylerde sana garanti veriyor. Seni korkutmayacak, seni üzmeyecek. O yüzden bu dine giren insanlara bu iki şeyi müjdeleyebilirsiniz. Kardeş, sen tevhide girdiğinde, şirk hayatını bırakıp İslam'a yöneldiğinde Allah sana iki şeyin garantisini veriyor. Bir, seni emniyette kılacak. Korktuğun ne varsa bütün bu korkularını emniyete çevirecek Allah. İkincisi de ne kadar mahzuniyetin varsa Allah bunları yok edip seni sevince gark edecek. Seni sevince boğacak. Her türlü sevinci sana yaşattıracak Allah. O yüzden sen bu dine hiç durma, hemen gir diye insanları müjdelememiz lazım. Dördüncü anlatacağım şey kardeşlerim, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Veli kulları anlatırken Allah onların iman edenler olduğunu ifade ediyor. Veli kullar kimdir? Bizzat tanımını Allah yapıyor. Onlar iman edenlerdir. Nasıl iman edenler? Allah'a, Allah'ın istediği gibi iman edenler. Allah'a inananlar değil, Allah'a iman edenler. Her zaman söylüyorum, inanmak ayrı şey, iman ayrı şeydir. İnanmak bir şeyin varlığını kabul etmektir. Sen Allah'ın varlığını kabul ettiğinde mümin olmuş olmazsın. Çünkü dünyada Allah'ın varlığını inkar eden çok az insan vardır. Genel insanlar bir yaratıcının varlığını kabul etmektedir. Allah inananlar demiyor, iman edenler diyor. Peki arasında ne fark var? İnandığın varlığın senden istediği şeyleri kabul edip onların gereklerini yerine getirirsen, yani uluhiyette, rububiyette, isim ve sıfatta onu birlersen senin adın mümin. İşte Allah diyor ki benim veli kullarım böyledir. Benden başka ilah kabul etmez. Benden başka Rab kabul etmez. Benim kendimi anlattığım şekilde bana iman ederler. Beşinci maddemiz ve kânû yettekûn. Onlar sakınırlar.
Neden sakınırlar? Onlar Allah'ın sakınılmasını istediği her şeyden sakınırlar. Sakınılacak şeyler biliyorsunuz şirktir, haramlardır, mekruhlardır, Allah'tan uzaklaştıran şeylerdir, şüpheli şeylerdir. Allah'ın veli kulları bütün bunlardan sakınır, sakınmaya çalışırlar. Kardeşler, yettekûn fiili muzari olarak gelmiş. Bir fiil, fiili muzari olarak geldiğinde genelde teceddüt ifade eder. Yani yenilenme, süreklilik, istimrar. Demek ki diyor alimler, bu adamlar muttakiliği bir süre yapıp ondan sonra bırakmazlar. Muttakilikleri süreklidir. Sürekli yenilenir, sürekli yaşadıkları hayat boyunca devam eder. Yani onlar sürekli takva ile hareket ederler. Sürekli Allah'tan korkup sakınırlar. Beşinci maddemiz de bu. Bu iki ifadede, yani iman edenler ve takvalı olanlardır onlar ifadesinde velilerin tanımı vardır. Ve gerçekten Allah hiçbir başka tanıma ihtiyaç bırakmayacak şekilde onları tanımlamıştır. Altıncı maddemiz lehumul buşra fil hayati dünya. Dünya hayatında onlara müjde vardır. Veli kul olursan sen, Allah sana dünyada bazı şeyleri müjdeliyor. Şimdi bu müjdeler neler? Ben kısaca bunların üzerinde duracağım. Allah izin verirse 5 tane madde zikredeceğim. Birincisi, alimlerimiz demişler ki Kur'an'da onlara yapılan müjdelemeler vardır. Şimdi dünya hayatında veli kullara nasıl müjde var? Bir, Allah'ın gönderdiği vahiydeki müjdeler. Mesela Rabbimiz diyor ki Tevbe suresi 21'de يُبَشِّرُهُمْ رَبُّهُمْ بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَهُمْ ف۪يهَا نَعِيمٌ مُقِيمٌ. Rableri onları kendi katından bir rahmet, bir rıza, bir de içerisinde ebedi nimetlerin, kesintisi olmayan nimetlerin bulunduğu cennetlerle müjdeler. Bakın daha dünyadayken Allah onları bir, rahmetle müjdeliyor. Ben sana merhamet edeceğim ey kulum diyor. İki, senden razıyım diyor. Vallahi bundan daha büyük bir müjde olamaz ya. Kulum ben senden razıyım, sana öfkelenmeyeceğim. Bu müjdeyi alan bir kul daha ne istesin? Sonra sana diyor ki kesintisi olmayan ebedi bir nimeti ben sana vereceğim. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın müminlere yaptığı müjdelerdir. Yine mesela Zümer suresinde de şöyle bir müjdesi var Allah'ın. İnna Allahe yagfiru zunube cemi'a. Ey günahkar kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Bundan daha büyük müjde var mı?
Yerden göğe kadar günah işlemiş olsan ama Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyen, Allah'ı tevhid eden ve Allah'ın rahmetini ümit eden bir kul olursan Allah diyor ki ben bütün günahları bağışlayabilirim. Önemli olan buna layık olmak. Bakın bu bir müjdedir. İşte Allah diyor ki dünyada size müjdeler var. O müjdelerden birisi Kur'an'da yapılan müjdeler. İki, sünnetle onlara yapılan müjdeler. Biliyorsunuz peygamberlerin gönderiliş gayelerinden bir tanesi nedir? İnsanları müjdelemektir. Rusulen mubeşşirine ve munzirin. Müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak biz peygamberleri gönderdik. Demek ki peygamber gelir, insanlara bazı müjdeler verir. Şunu yaparsan şöyle olacak, bunu yaparsan böyle olacak diye bir takım müjdelemelerde bulunur. Allah Resulü diliyle bir takım müjdeler yapar. Şunu yapana şu müjdedir der. İşte Allah'ın veli kullarına dünyada bu şekilde müjdeler olmuş olur. Üçüncüsü, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat tefsiriyle salih rüyalardır. Veli kullara dünyada yapılan müjdelerden bir tanesi de nedir? Salih rüyalar. Müminin gördüğü doğru çıkan rüyalar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Er-rü'ya salihatu yaraha el-muslim. Dünyada veli kullara verilen müjde nedir ya Resulallah denildiğinde diyor ki Müslüman kulun gördüğü salih ve gerçek rüyalardır. Biliyorsunuz rüya nübüvvetin 46'da biridir. Allah rüya vasıtasıyla mümin kullarına bazı hakikatleri gösterir. Kerametlerden birisidir rüya. Bazen bir Müslüman bir rüya görür, vallahi güneşin aydınlığı gibi ortaya çıkar. Aynen gördüğü gibi olur. Bazen böyle olaylara şahit oluyoruz. Adamın gördüğü rüya aynen çıkıyor. Bu neyin alameti? O kulun Allah katında veli olduğunun, Allah'a yakın bir kul olduğunun alameti. Çünkü Peygamberimiz diyor ki kul Allah'a yaklaştıkça Allah onun rüyalarını doğrular. Gösterdiği rüyalarla ona yön verir. Bu da dünyada aldığımız müjdelerden bir tanesi. Dördüncüsü, bir insanın yapmış olduğu salih amellerden dolayı daha dünyadayken hayırla yad edilmesi. Siz bir iş yaparsınız, Allah yolunda bir hizmet ortaya koyarsınız. Daha ahirete gitmeden önce insanlar dünyada sizi övmeye başlar. Bu da Allah'ın dünyada salih kullarına vermiş olduğu bir müjdedir. Bakın Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, ya Resulallah, insan dünyada bir salih amel işliyor. O salih amelinin neticesinde insanlar onu övmeye başlıyor. Mesela infak ediyor, orduyu donatıyor, sadakayı cariyeler bırakıyor, köprü yaptırıyor, çeşme açtırıyor, kuyu kazdırıyor vesaire. Bir şeyler yapıyor, insanlar da bundan dolayı dünyada onu övmeye başlıyorlar. Bu doğru mudur? Bu iyi bir şey midir? Hayır mıdır? Şer midir? Ya Resulallah diye sorduğunda ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Tilke acilu buşral mu'min.
Bu mümine dünyada peşinen verilen bir müjdedir. Yani Allah bununla aslında o kuldan razı olduğunu, ahirette daha güzellerini ona vereceğini müjdeliyor. O nedenle bir insan kendi dahli olmadan, kendi isteği olmadan yapmış olduğu bir amelinin neticesinde övülüyorsa bu Allah'ın ona bir ikramıdır. Dünyadaki bir müjdesidir. Ne dedi? Lehumul buşra fil hayati dünya. Allah'ın veli kulu olursan sana dünya hayatında müjdeler vardır. İşte bu da müjdelerden bir tanesidir. Ve beşincisi kardeşler, bu da çok güzel. Ölüm anında meleklerin inip seni Allah'ın rahmetiyle, cennetiyle, mağfiretiyle müjdelemesi. Bu da daha dünya hayatında. Tam dünyadan berzaha geçişte, yani ahiretten önceki hayatta Allah'ın sana yapmış olduğu bir müjdedir. Bakın ne diyor Rabbimiz? Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere yaşayan kullara melekler inerler. Korkmayın, üzülmeyin, vaad olunduğunuz cennetle müjdelenin. Biz dünya hayatında da ahiret hayatında da sizin dostlarınızız. Size orada nefislerinizin arzuladığı her şey ve orada istediğiniz her şey verilecektir. Böyle derler melekler. Kime diyor bunu melekler? Allah'ın veli kulu olup bu istikamette ölen ve o anda meleklerle karşı karşıya gelip melekleri gören insanlar. Melekler bunlara söylüyor. Üzülmeyin, korkmayın, vaad olunduğunuz cennetle müjdelenin. Bak müjdelenin. Biz dünyada da ahirette de sizin yandaşlarınızız. Size orada arzuladığınız her şey var. Bakın bu bir müjdedir işte. Size orada arzuladığınız her şey var. İstediğiniz, yani şu gelsin, bu gelsin, bunu yemek istiyorum, bunu içmek istiyorum, şuraya gitmek istiyorum diye neyi istiyorsan sana orada verilecektir. Bu dünyada yapılan bir müjdedir. 7. maddeye geçiyorum. Biraz önce anlattığım bu müjde dünyada. Bir de ne diyor 7. maddede? Ve fil ahire. Ahirette de onlara müjdeler vardır. Peki ahiretteki müjdeler ne? Bir, Allah'ın selamlaması. Cennete gittiğinde Allah seni selamlayacak. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Rahim olan bir Rab'den onlara selam gelecek. Allah sana ey kulum sana selam olsun diyecek. Bu ne kadar şerefli bir şey. İki, melekler sana selam verecek. Ayette ne diyordu? Vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bab. Melekler onlara her kapıdan girecek. Cennetin 8 kapısından. Selamun aleykum bima sabertum.
Dünyadaki sıkıntılara sabretmenizden dolayı selamun aleyküm diyecekler. Bu da bir müjde. Üçüncüsü de müjdelerin zirvesi olan cennet. Allah kullarını cennetle müjdelemiştir. Peygamberlerine kullarına cennet müjdesi vermelerini emretmiştir. Allah'ın en çok insanlara müjde verdiği yer nedir? Neredir? Cennettir. Ne diyor? Tilkel cennetulleti uristumuha. Mirasçı olduğunuz cennet işte bu cennettir. Bakın müjde veriyor. Gideceğiniz yer işte bu cennet. Bunlar saymış olduğum bu maddeler kardeşlerim, her biri Allah'ın dünyada ve ahirette veli kullarına verdiği müjdelerdir. Bunların haricinde de müjdeler vardır. Rabbim o müjdelere nail olmayı hepimize kolay kılsın inşallah. Sekizincisi, La tebdile li kelimatillah. Allah'ın kelimelerinde bir değişme olmaz dedi Allah. Allah'ın kelimelerinde, yani verdiği sözlerinde. Allah'ın verdiği sözlerde hiçbir değişim olmaz. Ben veli kullarımı korkutmayacağım demişse Allah korkutmaz. Üzmeyeceğim demişse Allah üzmez. Dünyada da ahirette de onlara müjdeler vereceğim demişse Allah verir. Allah'tan daha çok sözüne sadık olan kimdir? Ve son madde, 9. madde, ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte en büyük başarı budur. Yani burada sayılan şeyler. Allah'ın velisi olmak, velisi olup korkmamak, velisi olup hüzünlenmemek, dünyada da ahirette de Allah'tan müjdeler almak. İşte bunlar en büyük başarı, en büyük kurtuluş, en büyük fazilettir. O yüzden çalışacaksanız böyle bir fazilet için çalışın. İşte bu Ramazan akşamında size anlatmak istediğim ayetler bunlardı. Anlamaya çalışırsak, bahsedilen o velilerden olmaya çalışırsak ne mutlu bize. Şu mübarek gecelerimizi, günlerimizi vallahi kardeşlerim bu amellerle doldurmaya çalışalım. Şu vasıflarla doldurmaya çalışalım. Rabbim evvela beni, sonra da siz dinleyen bütün mümin kardeşlerimi Allah'ın has ve halis veli kullarından eylesin. Veli kullarından eyleyerek şu vaat ettiği mükafatlara nail olanlardan kılsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.